Merhabalar, Zeynep Bozdoğan ben. Ankara yirmi altı yıldır hemşire olarak çalışıyorum. E, Mağazanolsun bir etkinliğinden söz etmek istiyorum. Çok büyük bir avantaj olabilir. on dört on altı Kasım Antalya, Alanya Haydarpaşa Palas Otel'de üç gün iki gece bir e-ticaret kampımız olacak. Biz bir, tabii bu kampları iki yıldır gerçekleştiriyoruz, katılıyoruz. Ama ilk defa, e, dışarıdan katılımcılara da açık olacak. Yani kampa gelip tedarikçilerle tanışabilirsiniz. Daha önce iyi kazanç sağlayan mağaza sahipleriyle tanışacak ol-, olabil-, olacaksınız. E, satış eğitimleri verilecek. Yani iki gün dolu dolu eğitimle geçecek bir kamp olacak. Bu işin bütün detaylarını sınırsız bir şekilde öğrenme şansınız olacak. Bunun en büyük avantajı da şu. Hem eğlenip hem tatilinizi yapıp hem eğitiminizi alıp hem kendinize iş kurmak için bir başlangıç olabilir. Kampa geldiniz. Devamında dediniz ki evet, ben bu sisteme dahil olmak istiyorum. Buradan bir mağaza satın alıp işe başlamak istiyorum dediğiniz zaman kampa ödediğiniz ücret mağaza fiyatının içerisinden düşülerek kampınız bedavaya gelmiş olacak. Yani bu gerçekten çok güzel bir avantaj. Hiçbir şekilde bir boşluğunuz olmayacak. Hem tatilinizi yapıp hem eğitiminizi alıp hem başlamak istediğiniz işi birebir yakından görebileceksiniz. Benimle iletişim kurun.